Eş antrenörlerle her hafta geliyorum. Yedekte bekletiyorlar beni. Belki bir dakika, belki iki dakika oynuyorum. Yani bilmiyorum ne olacak.
Vallahi kar kış demeden, yağmur çamur demeden o kadar çalışıyoruz. Ondan sonra geliyoruz burada kalenin arkasında bekle Allah bekle ki hoca seni maça koysun da iki dakika oyna. Burada yağmurda çamurda çok affedersin popomuz dona dona bekliyoruz. Çok fena bir durum bu.
Benim hikayem biraz farklı. Yani iki bin on ikiden beri bu takımdayım. Hep yedekte, hep yedekte bekliyorum. Hoca bir kere takmış. Bir de psikolojik bir yanı oluştu bende. Arkadaş ortamlarında da bile hep yedekte tutuyorlar beni. Bir içki içelim diyorduk. İçki bitince sonra beni alıyorlar. Yani tuhaf bir durum. Anlatamam şu an ama hoca galiba takmış bana.
E, günümüz futbolunda Messi ile Ronaldo bile yedek kalabiliyor. Benim yedek kalmam gayet normal bence.
Sen oynuyorsun. Ya ben bayağıdır gelmiyorum. Herhalde hoca taktı bana ya. Almıyor oyuna.
Ben bütün idmanlara geliyorum. Hiç idman aksatmıyorum. Koşuyorum, kendime iyi bakıyorum ama takıma giremiyorum bir türlü. İsyan ediyorum.
Kafa oraya dönük olsun, konuş ama ya.
Şimdi arkadaşlar anlıyorum, ee, kızıyorlar böyle kenarda bekliyorlar soğukta falan. Ama ben ne yapayım? Bize işine antrenörler ne yapsın? Yani hangi birini oynatacağım? Geliyor on beş kişi, yedi kişiyi sahaya sokmam lazım. İki tanesi de kadın olacak. Ne yapalım? Elimizden geleni yapıyoruz. Elimizden geldiğince ayrım yapmamaya çalışıyoruz. Yani daha ne yapayım ya? Her şeyi bizde kabahat buluyorlar. Hakikaten çok sıkıntılı bir durum. Bırakacağım bu işleri ya. Bırakacağım vallahi bırakacağım.